Ya neden 10 saat açmıyorsun ya?
Hoş geldin Buse ablacığım.
10 saattir kapıyı açmıyorsun ya.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Nasıl olmuş?
Nesi 10 saat ya?
Nasıl olmuş saçlarım?
Çok güzel olmuş.
Kuaförden geliyorum. Saçlarımı getirdim.
Saatler olsun.
Tıraş olmadım Ceylin.
<laughs>
Arkadaşlar nasıl olmuşum? Biliyorsunuz bugün benim doğum günüm. Doğum günü şerefine kimse doğum günümü kutlamayınca ben kendi kendime doğum günümü kutlamak için kuaföre gittim.
Aa, doğum günün müydü senin bugün?
Herkese böyle ben hatırlattım biliyor musunuz arkadaşlar? Gelin.
Aa.
Bugün kendime bir gün ayırdım ve bakın tırnaklarımı yaptırdım. Gelin tırnaklarıma bakar mısınız? Nasıl olmuş? Güzel çeker misin Ceylin? Sen bak böyle.
Düzgün çekeyim. Tamam. Tamam, sakin. Şimdi şunu al.
Dur bir dakika dur, saçımı göstereyim. Saçım oldukça kullanışlı oldu. Mesela bakın şu an saçım dalgalı. Benim normalde saçım bu dalgadan bir tık daha düz. Yani bir tık daha böyle değişik küçük küçük dalgalı ya. Yani bir tık daha uzun olacak yani ben yıkadıktan sonra. Şöyle perçem kestiriyorum arkadaşlar bakın. Bu perçemi çok değişik değişik kullanabiliyoruz. Mesela şuradan alıyorum. Tamam mı bak. Buradan alıyorum.
Hı hı.
Ve böyle şöyle yapıyorum. Böyle bir toplama şekli oluyor. Bence gayet güzel. Bence gayet fresh. Buradan alıyoruz. Olduğu yerde ister böyle at kuyruğu yapabiliriz. İstersek de şöyle bir topuz yapabiliriz. Yine bakın nasıl. Bu da ikinci çeşidimiz. Üçüncü çeşide geçiyoruz. Üçüncü çeşitte şöyle biraz daha şu parçanın öne alıp da böyle ta en tepeden toplayıp kimse, ben bunları Poyraz'ın basketbolunu beklerken kendim keşfettim.
Bunları sana kim gösterdi? Hı
Orada ayna vardı çünkü. Bak nasıl oldu?
hı.
Bak çok toplanmadı mı?
Hı hı.
Şimdi bununla da kalmadık. Şimdi saçım yerim böyle. Şimdi şunu alıyoruz arkadaşlar. Bakın bu. Gördünüz mü? Eski halim.
Aa, eski sen.
Yeni halim.
<laughs> Nasıl fark etti?
Şimdi bunu böyle ben dümdüz kestirdim. Bakın yani şöyle getirdim. Yani ortadan ikiye de ayırabileceğim. Şimdi bakın bir düzenleyeyim. Buna da alışacaksınız. Bakın mesela şöyle nasıl oldum. Ortadan da ayırabiliyoruz. Başka ne yapabiliyoruz? Bir de şöyle bir şey yapabiliyoruz mesela.
Bir de hepsini bir tarafa alabiliyor musun?
Emo oluyor. Yapayım mı?
Yap.
Bu tarafa alayım mesela.
Ay. <laughs>
Emo, emo.
Bir daha ne olur, bir daha, bir daha ne olur, bir daha ne olur, bir daha. Allah seni ne etmeye.
Jane bu yani emoların özelliği perçem kestirip de şöyle hani şöyle yapmak, anladın mı?
Allah seni ne... Korkunçtu.
<laughs> Evet gerçekten korkunç. Ya da arkadaşlar mesela şöyle yapıyoruz.
Delireceğim.
Açıyoruz böyle saçı, tamam mı? Tamam mı Jane?
Hı hı. <gasps> En güzeli.
Bak. Bak.
Bakın.
Yani perçemin yokmuş gibi davranıyorsun, tamam mı?
En güzeli. Evet, aha.
Perçemin yokmuş gibi davranıyorsun. Böyle geri...
Ama orada kat kat bir şey oluyor. Çok güzel. Kat kat oluyor.
Aha. Böyle geriye alıyorsun. Perçemin yokmuş gibi ama böyle 6. 7. sınıfta çocuğun varmış, okul aile birliğine gidiyormuşsun gibi oluyorsun böyle.
Ne? Ya yok artık.
Ondan sonra bu da böyle.
İşte çok karakteristik bir saç olmuş.
Şu sivilceyi de yok ediyoruz.
Evet, ben de ona gıcık oldum.
Tamam mı?
Yok olsun ya.
Ben çok gıcık oldum ona. Ne zaman evde böyle özel bir şey sivilcem çıkıyor biliyor musun? Çırağına gitmeden önceki videolara baktım, oramda sivilce. O gelmiş buramda sivilce. O geçmiş buramda sivilce. Böyle bir tane büyük sivilcem oluyor. Bir de böyle arkadaşlar. Onun dışında bir de böyleyken Açıkken, salıkken şöyle işte ortadan ayırabilirim. İşte düzleştiricim olduğu zaman annem yapamam.
Bir daha, bir daha emo yapar mısın şeker lütfen?
Annem geldiği zaman düzleştiricimiz de gelecek ya. Düzleştiricimiz geldiği zaman bunu biraz daha şöyle yapacağım. Bu kadar kabarık değil, biraz daha şöyle yapacağım ve hani burada deneyeceğim. Yani şuralarımda böyle tamamen düz deneyeceğim. Onun dışında işte böyle, böyle. Şunu tamamen şu tarafa alırım bak. Bakın.
En güzeli bu.
Falan filan bir sürü kullanma şeklim var yani Ceylin'cim.
Heh, takar mısın artık şu gözlüğü şeyi, göz bandını?
Neden takıyorum ya? Allah Allah.
Tak.
Tamam takayım.
Allah Allah tak.
Ama arkadaşlar saçım nasıl olmuş?
Ya güzel güzel tak hadi tak.
Tırnaklarım nasıl? Onları da yorumlara yazın.
Çok güzel.
Evet.
Şunu tak artık.
Takıyorum. Ne taktım hala bilmiyorum ama takalım.
Ben de bilmiyorum. Tak göreceğiz işte.
Geliyorum.
Gel.
Ay durun ya. Bunu yapamayacağım. Arkadaşlar. La La Land diye bir film var. İzlediniz mi o filmi?
Evet.
O filmi izlediyseniz son sahnesi var o filmin.
İzledim.
Çok güzel bir sahne. Ve orada çalan müziği çalmaya çalışıyorum. Hadi bir dinleyelim. Ah. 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 Durun, susun. Bu kadar. Şimdi siz bunu hızlandırılmış dinlediniz. Ben şimdi bunun güzel bir versiyonunu tamamen bitirdikten sonra sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Unutmayın. Lütfen bana yorumlarda yazın.
Gözünü kapat. Gözünü kapatır mısın?
Deyin ki
Gözünü kapatır mısın? <gasps> Ya ama.
ah!
Ya ama.
Ya sürprizi bozmak da üzerime yok ya.
Ya ama ya.
İnanmıyorum ya.
İyi ki doğdun Buse.
Unut.
İyi ki doğdun. Ne oldu? Ne oldu?
155 aramamız lazım.
Niye?
Burada bir cinayet işlenmiş. Gel bak buraya. Aa!
Allah! Allahu Ekber.
Tibet, Tibet ne oldu sana Tibet?
Tibet.
Tibet'im. <laughs> Unuttunuz sanmıştım ya. Çok teşekkür ederim.
İyi ki doğdun Buse. İyi ki doğdun Buse. Tam yeter. Bak şimdi.
Güzel güzel söyler misiniz lütfen? Hadi dilek tutacağım. Güzel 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 şarkı söyleyin.
Bu video... Tamam.
Hadi.
İyi ki doğdun Buse. İyi ki doğdun Buse. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Aa!
Mutlu yıllar sana.
Bunlar nasıl temizlenecek?
Ben temizlerim. Sen hiç dert etme.
Ah! Tamam o zaman. Çok mutluyum. Ay yaşasın.
Hiç.
Konfetim de olur. Dilek tutuyorum o zaman.
Şimdi ben sana masanı anlatacağım.
Masamı anlatacağım.
Evet, geliyoruz.
Şimdi ben anlatmak istiyorum. Masam çok güzel bir piknik masası.
Evet, sakın deneme. Ne yaptın?
Yanımda kimler var? Mete var, Ada var, Melisa var, Sevgi var ve Tibet aşkım var. Tibet aşkım, buraya okur musun? İyi ki doğdun. Neden devam etmiyorsun, sonunu okumuyorsun Tibet'ciğim? Çünkü nereye ters yazmışlar Buse abla. Neden ters? Neye ters asılı?
Öyle.
Neden?
Yani arkasına çiziyorduk ters yani normalde. Şansımıza tüm yumuşak Y hariç. Tüm hepsi ters yazdığımızda düz çıkıyor. N hariç.
Ah! D hariç.
Evet. Yo, D de öyle. Hı hı.
Aa! Evet. K mi?
Evet.
Aa, neden öyle ki?
Bir tek N öyle. Simetrik değil işte.
Neden kız?
Değil.
Arkadan öyle de.
Ya tabii canım, arkadan çizdik zaten çünkü.
Arkadan baktığında doğru. Vay canına.
Heh, şimdi sen işte bu ne bu ne diye sor, ben de sana söyleyeyim.
Şimdi ben anlatacağım. Dondurma, peçete, dondurma, milkshake, milkshake, kurabiye, kurabiye, pizza.
Evet. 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 Ya bir kurabiye tepsisi yani.
Bir tane ne böyle?
Evet. Bir tanesi vegan, evet, sana özel. Sen kilo almak istemiyorsun diye sana vegan yaptık.
Teşekkürler. Brownie.
Hı hı.
Benim hayalim olan Oscar heykelciğim.
Evet.
Bu yaşasın.
Evet. Sen daha dur. Sen daha dur.
Arkadaşlar bir ara. Yani Allah uzun ömürler versin hepimize. Ölene kadar bir ara bir Oscar alacağım arkadaşlar. Bunu bir yazabilir miyiz bir kenara?
<laughs>
Kısa filmden olur, animasyon filmden olur,
Maşallah tütü de inşallah olur diyoruz. Devam ediyoruz.
senaryodan olur. Bir şekilde alacağız arkadaşlar. Bunu alacağız.
Evet.
Lütfen yazın bunu kenara. Evet, devam ediyorum.
Pastamız var.
Pastam var, çok güzel.
Ve evet.
Çilekli. Hediye.
Dur, yanına gelmemiz lazım.
Aa!
Bu çok önemli bir an. Çünkü sana o kadar güzel bir hediye aldık. Yani hayatında şu an en çok istediğin şey ne?
Oscar almak.
Hayır. Daha yani şu an için.
Amerika'ya gitmek.
Evet. Aç. Aç.
Aa!
Bilet aldık sana. Amerika'ya gidiyorsun.
Gelin gelin yanıma gelin. Pasaportumu bile çıkartmışlar.
Evet.
Benden saç teli alıp da gidip de verip de ismimi cismimi alıp kimliğimi çıkartıp da pasaport nasıl çıkartabildin Ceylin ya? Pasaport çıkarmışlar. <clears throat> Rize mi?
Ha, Rize kim ya?
Yani Rize adını almışlar.
Ay Michigan sen Amerikan değilsin.
Michigan olsun.
Sen Amerikan değilsin.
Kaçakçılıktan içeri girmezsem gidebilirim bir şekilde.
Evet.
<gasps> Para da kuya. Ne kadar iyi kalplisin Ceylin.
Evet. Paranın altındakine bak asıl sen.
1, 2, 3, 4 dolar şu anın parasıyla 40 lira yapıyor.
Çarp onunla.
Gayet iyi.
Evet.
Bana orada bir ay yeter yani bu para Ceylin.
Ah. Evet, en heyecanlandığım.
One day in Hollywood mu?
Hollywood bileti.
Aa!
Bir günlüğüne Hollywood'a giriş bileti.
Our Generation Studios'ta bir günlük gezi mi? Ben kesin buradan gitmişken kendime bir iş bağlarım arkadaşlar. Bir yapımcıdır, bir oyuncudur, bir senaristtir, onu bulurum, kafalarım onu bir şekilde Oscar'ı alırım arkadaşlar.
Ve Oscar'ı da almış olursun. Biletimizi de görelim.
Ya biletime özel kılıf da almışlar ya.
Bak, bak bilet çıkmıyor.
<laughs> Aa, nasıl çıkmıyor bu?
Böyle işte böyle.
Aa, nereye gidiyorum? Şimdi bakabilir miyim? Bir dakika.
Ne?
Acaba karıştırmış olabilir misin yerleri?
Heh.
Bu Amerika'nın Detroit eyaletinden Londra'ya gidiş biletiymiş.
Eyvah.
Bizim İstanbul'dan New York olacak.
Eyvah.
Olsun. Gideyim, en azından görmüş olurum be.
Nereden gideceksin?
İşte de...
<laughs>
Detroit'e ışınlayın artık beni. Lütfen ışınlama teknolojisi bulalım ve ışınlayın artık beni lütfen.
Evet.
Ve bir şekilde gideyim. Ya o kadar mutlu oldum ki ya. Bana böyle bir hediye bulmanız, yapmanız, böyle bir doğum günü partisi yani hiç hayal ettiğim gibi bir şey değil. Çok mutluyum gerçekten.
Hiç hayal ettiğin gibi değil miydi?
Hayal ettiğimden çok çok daha güzel.
Ha.
Hiç böyle bir şey hayal etmiyordum. Balonum bile var.
Evet.
Canım arkadaşlarımla bir aradayım. İyi ki doğdun yazım var. Daha ne isterim ki? Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayın. Bunu isterim arkadaşlar. Ve kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Bunu da isteyebilirim. Bir sonraki görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlaka eğlenceli kalın. Oyun oynayın ve hoşça kalın. Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın. Poyraz'dan durun diye bir ses geldi. Poyraz'ı bekliyoruz. Poyraz'dan bana bir hediye mi geliyor yoksa? Geldim doğum günümü kutlu çocuğum.
Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim aşk böceğim. Canım ablacığım. Seni çok seviyorum. Yanaklarından öpüyorum. İyi ki benim ablamsın. Bana çok güzel mesajlar yazmış arkadaşlar. Bakar mısınız? Doğum günü hediyelerim gitgide artıyor ya. Siz de benim birer doğum günü hediyemsiniz. O yüzden bu videoyu rekor bir izlenme yapalım hadi. Benim doğum günüm şerefine. Hoşçakalın tekrar.